He, yürüdüm ha.
Kendine bir güvenin gelsin ya. İyice hayata küsüyorsun ya. Ha, yürü bak, yürüyebiliyorsun işte. Değerli dostlar yürüyemiyorum diyor. Daha yürüyorsun.
Değneğimle yürürüm bak.
He?
Değneğimle yürüyorum.
E D N'yle yürüyorsun. D N'yi de atacaksın. Biraz antrenman yaparsan geçer bunlar. Burada yaşayan var mı?
Ben, biz oturuyoruz işte orada.
Senin ev mi burası?
He.
Aa gel.
Kayınbabamın evi.
Vay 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 vay. Evin güzelliğine bak ya.
He, çok güzel. He.
Bir dakika. <laughs> Gel.
Senin oğlum.
Ya bir dakika bir dakika. Sen şimdi bu evi beğenmiyor musun?
He, beğenmiyorum.
Niye beğenmiyorsun bu evi?
Eski ev her taraf tökülmüş her taraf.
E tökülsün ama tarihi ev.
Ne yapayım tarihi ev.
He?
Ne yapayım ya, Mehmet de geldi.
Kim geldi? Enişte mi geldi?
He.
Dur.
Selamünaleyküm.
Ve aleyna ve aleyküm selam. Ha ne oldu? Adamın geldi.
Ne bir şey olmadı.
Ne oldu bu hanıma? Allah Allah.
Çok yıprandı kendini.
Niye yıprattın?
Çalışkan kadın, işgüzar kadın.
E çalışkan kadın. elli beş yaşındayım diyor. Değneğe düşmüş.
Ne elli beş yalan söylüyor. elli yedi, elli sekiz, elli dokuz yaşında.
Sen?
elli altı.
E sen zıpkın gibisin.
Maşallah.
Söyle söyle konuş konuş.
Senin D N He? Senin D N'ye düşmende bu beyefendinin payı var mı?
Ona konuş. Bu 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 var var hep yaptı. Ciddi söylüyorum.
Ciddi mi söylüyorsun? Çok mu çalıştırdı?
Ee, altı on senedir köyde durup ben Ankara'da durdum. Ankara'da çalıştım Ankara'da tek başıma.
Ne yaptın Ankara'da?
Çalıştım.
Ne iş yaptın?
Her iş yaptım. Tek tek yok olmadım.
Emekli oldun mu? Ne zaman olacaksın?
Çıkmaz ayın sonunda. <laughs>
<laughs> Allah Allah.
Anca belki ölümünde bulur.
Kaç yıllık evlisiniz?
doksan birden beri ya.
doksan birden beri aşağı kırk iki yıllık evlisiniz ya.
Yok ya.
otuz bir.
doksan bir, otuz bir o yok.
otuz sene. Aşk var mıydı anne?
Yok.
Yok mu? Hiç mi olmadı? Görücü usulü. Ama bak biraz moral ver kadına ha.
Tamam, tamam, tamam.
Kendin zıpkın gibisin, hoplaya hoplaya geliyorsun abi.
Tamam.
Abla vallahi şu genç yaşta elli beş yaşında D N'ye düşmüş ya.
Ya o bacağına rahatsız ya, ameliyat var ya.
E bacanla rahatsız, ilgileneceksin. Doğru mu anne?
Doğru doğru doğru.
Bir de bak evde ufak tefek tadilat tamirat gerekiyormuş.
Ya evde şey çok ya, tadilat, tamirat gerek yok. Çok yani.
İyi hadi bakalım. <laughs> Bak bak <laughs> gördün mü? Harun! Yaz ayındasın, yanıyorsun, ter döküyorsun. Avun ha avun ekranlara geliyor. Ankara usulü kavun değerli dostlar. Evet. Ekmeğimizi de aldık. Nevaleyi aldık. Mis gibi geldi mis. Tavuğun güzelliğine bak. Bu neye geldi abi? Bu neye geldi kız? Neye geldi kız? Al bakayım. Ha? Al üzüm al. Ankara üzümü.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.